Daha önce ciğeri sevmezdim ama şimdi böyle hazırladığımda vazgeçilmez oluyor. 500 gram küçük parçalara kesilmiş ciğer ekleyerek başlıyorum. Ciğerin üzerine 150 mililitre süt ekleyeceğim. Bu güçlü tadını yumuşatmaya ve daha hassas olmasını sağlamaya yardımcı olur. Ciğeri süte yatırıp marine hazırlamaya başlıyorum. Bir kaseye bir çay kaşığı sarımsak tozu koyuyorum. Ayrıca bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ardından bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik ve lezzeti artırmak için bir çay kaşığı tatlı kırmızı toz biber ekliyorum. 3 diş doğranmış sarımsak, 2 yemek kaşığı soya sosu ve özel bir dokunuş için 2 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Tüm malzemeleri lezzetli bir marine elde etmek için iyice karıştırıyorum. Bu marine ciğeri inanılmaz lezzetli hale getirecek. İyice karıştırdıktan sonra marine kullanıma hazır. Şimdi sütten çıkan ciğeri süzgeçle süzüyorum. Sütün fazlasının iyice süzülmesine izin veriyorum. Böylece ciğer marine ile karıştırılmaya hazır hale geliyor. Ciğeri marine dolu kaseye aktarıyorum. Her bir parçanın marine tadını alması için iyice karıştırıyorum. Marine tüm ciğer parçalarını iyice kaplamalıdır. Isıtılmış bir tavaya yapışmayı önlemek için biraz sıvı yağ ekliyorum. Yağ miktarını yeterli tutuyorum. Marine edilmiş ciğeri tavaya koyuyor ve iyice yayıyorum. Orta ateşte kızarıp aromasını yaymaya başlayana kadar pişiriyorum. Ciğer artık kızarmış ve harika görünüyor. Bir sonraki adım için hazır. Şimdi yemeğe ferahlık katmak için ince şeritler halinde kesilmiş bir yeşil biber ekliyorum. Ayrıca yarım ay şeklinde doğranmış bir soğan ekliyorum. Bu soğan karamelize olup tatlı bir aroma katacak. Daha fazla renk ve lezzet için ince şeritler halinde kesilmiş bir sarı biber ekliyorum. Son olarak tatlılık ve güzellik katması için bir kırmızı biber ekliyorum. 2 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Bu lezzetli bir sos oluşmasına yardımcı olacak. Hafif bir sos oluşturmak için yarım su bardağı su ekliyorum. Tüm malzemeleri iyice karıştırıyor, ciğer ve sebzelerin sosla tamamen kaplanmasını sağlıyorum. Kokusu zaten dayanılmaz ve lezzeti muhteşem olmayı vaat ediyor. Şimdi tavayı kapatıyor ve kısık ateşte 10 dakika pişmeye bırakıyorum. Bu süre sonunda ciğer mükemmel şekilde pişmiş, yumuşak ve lezzet dolu hale geliyor. Son olarak ince kıyılmış maydanoz veya kişniş serpiştiriyorum. Bu yemeğe tazelik ve özel bir dokunuş katıyor. Maydanozu tüm yemeğe dağıtmak için hafifçe karıştırıyorum. Koku harika ve ciğerin dokusu inanılmaz görünüyor. İyice marine edilmiş, malzemelerle dolu bu ciğerin tadını hayal edin. Ocağı kapatıyorum ve yemek servisi hazır. Şimdi en güzel kısmı geliyor, tabağı hazırlayıp bu lezzeti tatmak. Artık bu harika ciğeri tatmanın zamanı geldi. İyi marine edilmiş, yumuşacık ve lezzet dolu.